Merhaba arkadaşlar, test 4 birinci soru. 40 metre bölü saniye hızla giden bir tren ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Tren dur tabelasını 4 saniyede geçiyor. Tren girdiği bir tünelden 30 saniye sonra tam olarak çıkıyor. Buna göre tünelin boyu kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar tren dur tabelasını 4 saniyede geçiyormuş. Bakın şuraya geldiğinde daha doğrusu tren tünelin içine girdi ve 4 saniyede dur tabelasını tam olarak geçiyorsa şöyle düşünebiliriz. Aslında tünelin boyu 30'dan 4'ü çıkardığımda 26 saniye boyunca trenin aldığı yola eşittir. Dolayısıyla 26 ile ne yapıyoruz? 40'ı çarpıyoruz. Çünkü neydi? X eşittir V çarpı T'ydi. Şu tünelin boyu olsun. Hızımız nedir arkadaşlar? 40. T dediğim süre 30'dan 4'ü çıkardım. 26 saniye. Çarptığımızda 6 kere 4 24. Elde 2. 1040 metre ne oldu? Tünelin boyu oldu. Yani D şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. Durgun suda hızı 12 metre bölü saniye olan bir sandal, akıntısı olan bir suda deniz fenerinden K noktasına 30 saniyede gidip K noktasından deniz fenerine 120 saniyede geri dönmüştür. Sandal K noktasına vardıktan sonra dönmeyip yoluna devam etseydi, toplam gidiş dönüşte geçen vakit kadar yol aldığında L noktasına varacaktı. Buna göre deniz feneri ile L noktası arası uzaklık kaç metredir diye soruluyor. Şöyle bir doğru parçası çizelim arkadaşlar. Bakın şurası ne olsun? Fener. Şurası da K noktası olsun. Benim buradaki hızım 12 metre bölü saniyeymiş. Şimdi arkadaşlar fenerden K noktasına 30 saniyede gidiyorum. K noktasından fenere 120 saniyede geliyorum. Dolayısıyla akıntının yönü ne tarafta olmalı? Fenerden K noktasına doğru olmalı ki benim bu fenerden K noktasına giderkenki sürem daha az olsun. Aradaki mesafeye de x diyelim bakın. X eşittir. Akıntı benimle beraber geliyor. Dolayısıyla V artı 12 çarpı 30 olmalı. Aynı şekilde 12 metre bölü saniye hızla dönüyorum fakat bu sefer akıntı karşımdan geliyor. Dolayısıyla x eşittir 12 eksi v çarpı 120 olmalı. İki ifadeyi birbirine eşitleyecek olursak 30 çarpı v artı 12 eşittir 120 çarpı 12 eksi v diyorum. İşlem kolaylığı açısından 30 ile 120'yi sadeleştirdim. 4 oldu. V artı 12 eşittir 48 eksi 4V. Eksi 4V'yi karşıya atarsam 5V eşittir. 12'yi de sağ tarafa attım. 36. Buradan akıntının hızı ne geldi arkadaşlar? Her tarafı 5'e bölersem 7 tam 10'da 2 metre bölü saniye geldi.
Şimdi K noktasında durmayıp yoluna devam ederse, yani akıntı benimle beraber, o zaman 12 artı 7 tam 10'da 2 çarpı sürem ne? Gidiş dönüşte geçen vakit kadar. Yani gidiş dönüşte geçen toplam vakit ne kadar arkadaşlar? 30 artı 120'den 150 olmalı. Burası ne yaptı? 19 tam 10'da 2 çarpı 150. Şu sıfırla şu virgülü silelim. 192 çarpı 15 olmalı. Bu ne yapar? 2880 metre yapar. C şıkkı doğru cevabımız olur. Üçüncü soru. A noktasından B noktasına doğru hızları farklı iki araç aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyor. Hızlı olan yolun yarısına geldiğinde yavaş olan 30 kilometre yol almıştır. Şimdi arkadaşlar bakın, x eşittir v çarpı t idi. Sürelerim eşit mi? Eşit değil mi arkadaşlar? Çünkü hızlı olan yolun yarısına geldiğinde yavaş olan 30 kilometre yol almıştır diyor. Dolayısıyla sürelerim eşit. O zaman şöyle bir şey diyebilirim. Hızla yol nedir? Doğru orantılıdır değil mi? Şimdi bakın, hızlı olan araca V1 diyelim. Yavaş olan araca V2 diyelim. Şöyle işlem kolaylığı açısından şöyle bir hareket yapabiliriz. V1 bölü V2 eşittir. Yolun yarısına x diyelim. Bakın, hızlı olan araç yolun yarısına geldiğinde yavaş olan araç 30 kilometre yol almıştır. O zaman x bölü 30'a eşitlememiz lazım. Yani hiç burada x eşittir vt'yi kullanmamıza gerek yok. Direkt hızların oranı yolların oranıdır diyebilirim. Zamanlar eşit olduğu için. Devam ediyorum. Yavaş olan araç yolun yarısına geldiğinde hızlı olan araç 270 kilometre yol almıştır. O zaman V1 bölü V2. Bakın hızlı olan V1 de o zaman 270 bölü yolun yarısına da x demiştim. X'e eşit diyorum. Buna göre AB arasındaki yol kaç kilometredir diye sorulmuş. Arkadaşlar hemen şu iki ifadeyi birbirine eşitleyelim. Bakın x bölü 30 eşittir 270 bölü x. Buradan x kare ne geldi? 30 çarpı 270. Yani x ne gelir? Bakın 3 ile 27'nin çarpımı 81. Sonunda 2 tane 0 var. Yani 8100'ün karekökü ne yapar? 90 yapar değil mi arkadaşlar? Bakın 90 diye bulduğum uzunluk yolun yarısı değil mi? Çünkü ben x'e yolun yarısı deyip başlamıştım. Dolayısıyla AB arasındaki yol 180 kilometre olarak bulunur. C şıkkı doğru cevabımız olur.
Dördüncü soru. Samsun-Sinop arası 160 kilometredir. Samsun'dan saatteki hızı 80 kilometre olan bir otobüs ile saatteki hızı 50 kilometre olan bir kamyon 14'te aynı anda Sinop'a doğru yola çıkıyor. Sinop'tan ise saat 15'te Samsun'a doğru saatteki hızı 120 kilometre olan bir otomobil yola çıkıyor. Otobüs ile otomobilin karşılaştıkları anda kamyonun otomobile uzaklığı kaç kilometredir diye soruluyor. Arkadaşlar saat 14'ten 15'e kadar bakın 1 saat boyunca burada otobüs ve kamyon yol almalı. Kamyon ne kadar yol alıyor? 50 kilometre. O zaman şu başlangıçtan şu noktaya kadar, yani kamyonun olduğu yere kadar 50 kilometre. Otobüste 80 kilometre yol alıyordu. O zaman şurası otobüs olsun. 80 kilometre yol alıyorsa şu aradaki yolum 30 kilometre olmalı. Şimdi saat 15'te buradan Sinop'tan 120 kilometre bölü saat hızla bir otomobil yola çıkıyor. Otobüsün hızı neydi? 80 kilometre bölü saatti. Aradaki yolum ne kadar arkadaşlar? Yolun yarısına gelmişler bakın. Şurada kalan yol 80 kilometre. O zaman birbirine doğru gelen araçlarda ne yapıyorduk? Yol eşittir. Hızları topluyoruz arkadaşlar. 80 artı 120 çarpı T diyorum. Buradan 80 eşittir 200T. T buradan ne geldi? Sıfırları silelim. 8 bölü 20'den 4'e böldüm. 2 bölü 5 saat geldi değil mi? Yani 2 bölü 5 saat boyunca yol aldıklarında otomobil ne kadar yol alır? 120 çarpı 2 bölü 5 diyorum. Ne yaptı burası? Sadeleştirdim. 10'a bölsem 12, 24, 40, 8 kilometre yol almış. Şurası otomobil, yani buluştukları nokta burası olsun. Otomobil 48 kilometre yol almış. Otobüs de kaç kilometre yol alır? 80'den 48 çıkarırsam 32 kilometre yol almış. Ama bu sırada tabii kamyon da bu sürede yol almalı değil mi arkadaşlar? 50 ile ne yaptık? 2 bölü 5'i çarptık. Aldığı yola hesaplayabiliriz. Bu ne yaptı? 20 kilometrede kamyon yol almış. Dolayısıyla 20 yol aldı. Burada kalan yol ne kadar? 10 kilometre kaldı. Bakın bize sorduğu soru neydi? Otobüs ile otomobilin karşılaştıkları anda kamyonun otomobile uzaklığı 10 kilometre burada var. 32 kilometre de burada var. Toplam 42 kilometredir. D şıkkı doğru cevabımız olur.
Beşinci soru. A ile C kentlerinden iki araç birbirine doğru hareket ettiklerinde A'dan 100 kilometre uzaklıktaki B şehrinde, şurası 100 kilometreymiş arkadaşlar, hızları değişmeden aynı yönde hareket ettiklerinde ise A'dan çıkan araç C'den çıkan araçla C'den 720 kilometre uzaklıktaki D şehrinde karşılaşıyorlar. Buna göre B ile C şehirleri arası kaç kilometredir diye soruluyor. Arkadaşlar BC arasına 10x diyelim. Burayı bilmiyoruz. Şimdi bakın B şehrine gidene kadar birinci aracın aldığı yol V1 çarpı T'dir. Bu neye eşitmiş? 100'e. İkinci aracın aldığı yol V2 çarpı T. Bu neye eşitmiş? 10x'e. Şimdi bunları taraf tarafa bölecek olursak arkadaşlar bakın T'ler gitti. V1 bölü V2 ne geldi buradan? 10 bölü X geldi değil mi? Bu bir kenarda dursun. Aynı şekilde D noktasındaki karşılaşmayı hesaplayalım. Bakın V1 çarpı T2 alınan toplam yol ne kadar? Çünkü yol eşittir hız çarpı zamandı. Hızla zamanı çarptım. Dolayısıyla yola bakıyorum. Yol nedir? 820 artı 10x. İkinci aracı hesaplayacak olursak V2 çarpı T2 eşittir. Nedir? 720'dir. Aslında arkadaşlar burada şunu görmemiz lazım. Bakın zamanlar eşitse yolla hız doğru orantılıdır deyip direkt bunu yazabiliriz. Şimdi V1 bölü V2 ne geldi buradan? Şu sıfırları silelim. Bakın işlem kolaylığı olsun diye 10x diyerek başladık. Şu sıfırları silebilelim diye aslında. O zaman ne yaptı burası? 82 artı x bölü 72 geldi. V1 bölü V2 için iki tane eşitlik buldum. Bunları birbirine eşitleyelim arkadaşlar. 10 bölü x eşittir 82 artı x bölü 72. Buradan ne gelir? İçler dışlar çarpımı yaparsak x kare artı 82x eşittir 720. Şu 720'yi de sol tarafa atayım. Eksi 720 eşittir 0 diyelim. Bakın çarpanları ayıralım. X'e x. Ne olur burası? 8'e 9, eksi 8'e artı 90 dersek olur. Bakın x ile x'in çarpımı x kare, eksi 8 ile 90'ın çarpımı eksi 720. Çapraz çarpıp topladığımda da 90'dan 8 çıktı. 82x'i verdi. Dolayısıyla x eksi 8 Çarpı x artı 90 eşittir 0 olmalı. Buradan x ya 8'dir ya da x eksi 90'dır. Uzunluk yani yol negatif olamayacağına göre eksi 90'ı eledik. X ne geldi? 8 geldi. Bizim BC arası 10x'ti arkadaşlar. O zaman 10 ile çarptım. 80 kilometreymiş. A şıkkı doğru cevabımız olur. Altıncı soru. Hızları oranı 3/4 olan iki araç karşılıklı iki şehirden birbirlerine doğru aynı anda hareket ettiklerinde iki şehrin tam ortasına 50 kilometre uzaklıktaki bir noktada karşılaşmaktadırlar. Buna göre iki şehir arası kaç kilometredir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar hızları oranı 3/4 ise şuradaki A şehri ve B şehri diyelim. A şehrinden yola çıkan aracın hızı 3V, B şehrinden yola çıkan aracın hızı 4V olsun. Şimdi x eşittir V çarpı T. Bunlar karşılaştıkları ana kadar aslında aynı sürede yol almazlar mı arkadaşlar? Dolayısıyla T'ler eşittir. Bu durumda ne diyebiliriz? Yolla zaman, yolla hız pardon, doğru orantılıdır. Yani 3V'lik araç 3x yol alırken 4V'lik araç 4x'lik yol almalı. Yolun iki şehrin tam ortasına 50 kilometre uzaklıktaki bir noktada karşılaşmaktadırlar diyor. Şimdi yolun tamamı 7x'ti. O zaman yarısı ne olur? 7x bölü 2 olur değil mi arkadaşlar? Yani şurası, bakın şu payı nasıl bulabiliriz? Şunun tamamı ne? 7x bölü 2. İki taraftan da bulabiliriz aslında. Şurası da nedir? 7x bölü 2. O zaman ben 7x bölü 2'den eğer 3x'lik yolu çıkartırsam neye eşit olmalı? 50 kilometreye eşit olmalı. Yani şu pay 50 kilometreymiş. Dolayısıyla buradan payda eşitleyecek olursak bakın. X bölü 2 neye eşit geldi? 50'ye. Buradan x ne gelir? 100 gelir. İki şehrin arası kaç kilometredir diye sorulmuş. İki şehrin arası 7x'ti arkadaşlar. 700 kilometre olur. D şıkkı doğru cevabımız. 7. soru. Veysel dakikada 100 metre, Bahri ise dakikada 80 metre hızla birbirlerine doğru gelirlerse A noktasında karşılaşmaktadırlar. Şimdi arkadaşlar bakın, yol eşittir hız çarpı zamandı. Şimdi karşılaşmaktadırlar dediği için bu iki arkadaşın karşılıklı olarak yol aldıkları süre eşit değil midir? Çünkü herhangi birisi durmuyor, mola vermiyor. Dolayısıyla süreler eşittir. Süreler eşitse yol ile hız nedir? Doğru orantılıdır. Yani Veysel 100 metre, Bahri ise dakikada 80 metre hızla birbirine geliyorlarsa hemen 100 bölü 80 dersen 5 bölü 4 oranı yok mu? Yani Veysel 5x'lik yol giderse Bahri 4x'lik yol gitmeli. Veysel dakikada 100 metre, Bahri ise dakikada 50 metre hızla birbirlerine doğru gelirlerse B noktasında karşılaşmaktadırlar. Şu ilk karşılaştığım nokta ne? A noktası değil mi arkadaşlar? O zaman bakın 100'e 50 varsa alınan yollar arasında 2'ye 1 oran yok mu? Yani tamamı 9x'ti. O zaman ne olmalı? İkinci durumda şöyle aşağıya doğru gösterelim. 9x'lik yolun 6x'ini Veysel, 3x'ini Bahri almalı. A ile B noktaları arası 20 metre olduğuna göre buluşma noktasına gelene kadar Veysel ve Bahri'nin aldıkları yolların toplamı kaç metredir diye soruluyor. Şimdi şu aradaki yolum ne kadar arkadaşlar? Bakın 4x'ten 3x'i çıkardım. X eşittir 20 metreymiş. Yolun tamamı ne kadar? Çünkü buluştukları ana kadar yolun tamamını alırlar. 9x yani 9 çarpı 20'den 9 çarpı 20'den yolun tamamı ne oldu? 180 metre oldu. D şıkkı doğru cevabımız. 8. soru. Saatte ortalama hızları V1, V2 ve V1 artı V2 olan 3 araçtan birincisinin T bölü 2 saatte aldığı yol x kilometre. Yani x eşittir V1 çarpı T bölü 2 diyorum. Devam edelim. İkincisinin 2T saatte aldığı yol 6Y kilometre. O zaman 6Y eşittir V2 çarpı 2T demem lazım. Yani yol eşittir hız çarpı zaman değil mi arkadaşlar? Buna göre üçüncü aracın T saatte aldığı yolun X ve Y türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi şu T bölü 2'den kurtulmak için burayı ne yapalım arkadaşlar? 2 ile çarpalım. Dolayısıyla 2x eşittir V1 çarpı T olsun. İkinci ifadeyi de 2'ye bölecek olursak bakın 3y eşittir V2 çarpı T oldu. Şimdi taraf tarafa toplarsam 2x artı 3y eşittir. Bakın T parantezinde V1 artı V2. Zaten şu bulduğum ifade bize sorulan soru değil mi arkadaşlar? Yani V1 artı V2 hızındaki araç T saatte ne kadar yol alır? 2x artı 3y yol alırmış. D şıkkı doğru cevabımız olur. 9. soru. Yukarıda düzgün altıgen biçiminde iki eş koşu pisti verilmiştir. E ve M noktalarından aynı anda saat yönünde hareket eden iki koşucu ilk kez A noktasında karşılaşmaktadır. Şimdi arkadaşlar yol eşittir hız çarpı zamandı. Bunlar aynı anda hareket edip A noktasında karşılaşıyorlarsa yol aldıkları süreler nedir? Eşittir. Dolayısıyla yolla hıza ne diyeceğiz? Doğru orantılıdır diyebiliriz. Bakın şimdi burada düzgün altıgenin her bir kenarına x diyecek olursak E'den yola çıkan araç ya da pardon E'den yola çıkan koşucu 2x'lik yol koşmuş. Dolayısıyla bunun hızına 2v diyelim. M'den yola çıkan koşucu 3x'lik yol almış. Dolayısıyla bunun hızına da 3v diyelim. Şimdi devam edelim. Buna göre ikinci pistte koşan kişi 6. kez A noktasından geçtiğinde, şimdi ilk defa A noktasına geldi. 5 kere daha A noktasına gelebilmesi için ne yapması lazım arkadaşlar? Altıgenin çevresini 5 kere dolanması lazım. Yani 30x'lik yol alması lazım. Ne kadar hızla alıyor? 3V'lik hızla alıyor. A noktasından geçtiği anda birinci pistte koşan kişi hangi noktadan geçmiştir? Birinci pistte koşan kişi 2V hızla koşmuyor muydu arkadaşlar? O zaman bu arkadaş da 20x'lik yol almalı diyebiliriz. Şimdi her 6 tane de bir A noktasına geliyor. Bakın 6x, 12x, 18x'te A noktasındayım. 19x'te B noktasındayım. 20x'te C noktasından geçerim. B şıkkı doğru cevabımız olur. 10. soru. Aslı evinden yüzmeyi düşündüğü plaja sabit bir hızla gidip plajda 4 saat kaldıktan sonra plaja gittiği hızının yarısı bir hızla evine 18'de geri dönmeyi planlamıştır. Aslı plaja giderken yolun 1 bölü 3'ünü gittiğinde güneş gözlüğünü unuttuğunu fark ediyor ve hızını değiştirmeden eve dönüp güneş gözlüğünü aldıktan sonra tekrar sahile dönüyor. Aslı eve dönerken ve sahile tekrar giderken hızını evden ilk çıktığı hızın kaç katına çıkarırsa akşam eve dönüş saati değişmemiş olur. Şimdi arkadaşlar yola 6x diyelim. Bakın eviyle plajı arasına 6x diyelim. Şimdi 6x yol olsun. 6t sürede de plaja varmış olsun arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyormuş? 1 bölü 3'ünü gittiğinde yani 2x kadarını gitti değil mi? Bakın 2x kadarını kaç t sürede alır? 2t sürede alır. Geriye kalan süresi ne kadar? 4t sürede bu işi bitirmek istiyor. Şimdi ilk durumda 6x eşittir. 6x eşittir V çarpı 6t diyelim. Buradan V ne gelir arkadaşlar? V x bölü t gelir değil mi? Şimdi gözlüğü unuttuğunu fark etti. Eve döndü. 2x'lik yol aldı. Geriye plaja gitti. 6x'lik yol daha aldı. Yani toplam ne kadar yol alıyor? 8x'lik yol alıyor değil mi? 8x'lik yolu, 8x yolu kaç t sürede alma hedefi var? Aynı sürede gitmesi için 4t sürede almalı. 4t sürede almalı.
O zaman 8x bölü 4t dersem ben aslında dönüşteki hızı bulmaz mıyım? Yani daha doğrusu eve dönüp plaja gittiği hızı bulmaz mıyım arkadaşlar? Ne yaptı burası? 2x bölü t yaptı. İlk durumdaki hızım x bölü t idi. 2x bölü t'ye çıkarmalı ki eve dönüş saati değişmemiş olsun. Yani aslında iki katına çıkarmış oldu. B şıkkı doğru cevabımız olur.